Merve?
Buyurun komiserim.
Zeynep nerede?
İzin alıp çıktı.
Nasıl izin aldı? Almadı benden. Ne ara çıktı? Niye bana haber vermedi?
Bilmiyorum.
Nereye gitti?
Onu da bilmiyorum komiserim.
Nasıl bilmiyorsun ya? Sormadın mı?
Hayır.
Bak ya, bak ya. Bundan sonra soracaksın, tamam mı? Nereye gitti, kimle gitti, ne zaman gitti, niye gitti, nasıl gitti, ne zaman dönecek? Tamam, ne biçim arkadaşsınız siz ya? Hadi görüşürüz.
Ne kadardır berabersiniz Selim'le?
Resmi olarak Sevgililer Günü'nden beri. Tam 4 ay olmuş. Ne yaptı biliyor musun? Beni arşive soktu. Elinde bir yüzük kutusu. Tabii içinde yüzük. Bir de şiir okudu. O günden beri beraberiz zaten.
Daha yeni çiçeği burnundasınız o zaman.
Yani aslında tam öyle de denemez. 1,5 yıldır bir şeyler var gibi ama ben uzun süre karar veremedim galiba.
Peki ne kadardır tanışıyorsunuz?
Dur bakayım. 3 yıl olmuştur herhalde.
Bayağı olmuş. Peki Orhan'ı ne kadar zamandır tanıyorsun?
5 yıldan fazla olmuştur. 5 yıldır da başkomiserime Orhan diyen bir tek seni tanıyorum. Ha bir de Ece var.
Pardon. Hesabı alabilir miyim?
Of, çıldıracağım ya. Kapalı.
Sakin ol Selim. İşi çıkmıştır.
E çıksın, arasın o zaman, haber versin çıktıysa bir haber versin.
Aman ya Selim ya. Yani bu yaşta bu kafa. Bunaltacaksın kızı, terk edeceksin ha.
Yok canım, o kadar da değil. Aa öyle demeyin ya. Allah korusun öyle demeyin.
Merkez 45-25.
45-25 dinlemede.
Tarlabaşı Yaman Sokak 16 numaralı metruk binada bir kadın cesedi bulunmuş.
Anlaşıldı merkez. Hemen olay yerine geçiyoruz.
Al işte her gün patır patır kadınlar öldürülüyor. Sonra bana kızıyorsunuz niye merak ediyorum diye.
Ay aksi ya. Şarjı bitmiş. Ayşe'yi arasana.
Kokuyu mu aldın? Zeynep'le beraberiz. Bir şeyler içiyoruz.
Zeynep senin yanında mı?
Sağır mısın? Ne dedim ben demin sana?
Sen versene bakayım şunu.
Bekle. Seni istiyor.
Alo.
Neredesin kızım sen?
Ayça'yla Selim.
Kızım öldüm meraktan ya. Niye bir haber vermiyorsun? Madem işin çıktı bir şey oldu bir haber ver. Bir ara mesaj at, çağrı bırak. Dürt, ne bileyim bir şey yap ya.
Selim.
Ya kızım öldüm diyorum meraktan sana sen.
Oo.
Bunun için mi aradın Selim'cim?
Tamam bir cinayet işlenmiş. Ayça'ya haber ver. Yoros Kalesi'ne gelsin, tamam. Seninle de sonra konuşacağız.
Ne konuşacağız Selim'cim?
Şimdi şu an çıkıyorum hayatım, işim var, sonra konuşacağız.
Ne olmuş?
Bir cinayet işlenmiş.
Adres alsana.
Adresi alabilir miyim Selim?
Anadolu Kavağı Yoros Kalesi.
Anadolu Kavağı, Yoros Kalesi. Görüşürüz Selim.
Hayret bir şey.
Ne anlatmamı isterdiniz komiser Selim?
Ne yapıyordunuz sabah Zeynep'le?
Ha senin derdin başka. Ben de dermanın yok bilmiş ol.
Yani bir kere de şu lafı dolandırmadan söyle ya. Bir kere de dolandırma ya.
Komiserim, sanırım kurban kimliğini buldum.
Zeynep. Zeynep.
Ay kusura bakma Ayça ya. Dalmışım.
Önemli değil. Ne oldu? Selim bir şey mi dedi?
Yo, daha görmedim ki. Hem ne diyecek?
Ne bileyim ben canım. Hani beraberdik falan diye belki kızmıştır.
Yok canım. Seninle ne ilgisi var ki Ayça? Her zamanki hali Selim'in. Kontrol delisi ne olacak?
Vallahi işin çok zor. Nasıl katlanıyorsun hiç bilmiyorum. Ben hayatta çekemezdim.
İnan bana bazen baygınlık geliyor. Yani böyle düşüp bayılacak gibi oluyorum.
Peki onun haberi var mı?
Nasıl var mı?
Yani ona anlattın mı derdini?
Anlattım da. Anlayan kim diye sorsana.
Kadınların uğradığı vahşetin o kadar çok sebebi var ki cevap vermek çok zor.
Ya sonra da bana kıskançlık yapınca kızıyorsunuz.
İşte kendi ağzınla yakalandın. En önemli sebeplerden bir tanesi de anlamsız kıskançlıklar.
Yok canım ben hani merak ediyorum diyecektim.
Ha, dilin sürçtü değil mi? Pat diye çıkıverdi ağzından.
Evet.
Bırak ben konuşayım.
Anlamadım niye?
Sen kadınlarla konuşmayı beceremiyorsun da ondan.
O kadınına göre değişiyor canım.
Vallahi ben bilemeyeceğim. Biraz daha böyle devam edersen kızı da bıktıracaksın, haberin olsun.
Ne oldu bir şey mi dedi sana?
Git kendisine sor ama adam gibi.
Günaydın.
Öğlen olmak üzere.
O zaman tünaydın. Acaba o dudağının kenarındaki beliren ufacık tefecik tavır nedir acaba?
Ne var? Bir şey mi var?
Evet, dudağının kenarında böyle yukarı doğru kıvrılan böyle minik, küçücük, sempatik bir sevgi tomurcuğu. Ama telaşlanacak bir şey yok. Bir an göründü, kayboldu.
Sevindik yapma bana.
Of, ya ne yapayım kızım, sen 2 gündür suratıma bakmıyorsun ya.
Deli ediyorsun diye olabilir mi acaba Selim'cim? Ya 2 dakika bir yere gidiyorum. Kabus gibi çöküyorsun üzerime.
Ya özür diledik ya.
Özür mü diledin? Benim niye bundan haberim yok?
Ya bir kere de uzatmasan, bir kere de bir anlayışla karşılasan Zeynep ya.
Yok ya. Niye hep ben anlayışla karşılıyorum seni?
Ne yapayım şimdi burada insanların ortasında, tüplerin başında ayaklarını mı öpeyim?
E bir dene bakalım.
Çüş artık yani, çüş.
Tamam tamam. Hadi al şu raporu. Sonra bir şeyler düşünürüz.
Çarşaf kuru temizlemecinin miymiş?
Yani şu raporu nasıl okuyorsun şaşırıyorum Selim. Ne yazıyor orada?
Çarşaf kuru temizlemeciden yeni çıkmış.
Ne demek bu?
Ay uzatma Zeynep, ne demek?
Çarşafın üzerinde kimyasal bir koku fark edince biraz araştırdık. Araştırınca da çarşafın kuru temizlemeden yeni alındığını fark ettik.
Parmak izi?
Yok.
Nereye?
Araştırıyoruz.
İyi tamam. Sen bu dosyayı Ayça'ya ver, ben gidiyorum.
Nereye?
Ya bak gördün mü? Sen de hesap sorabiliyorsun demek ki.
Aman Selim ya. Lafın gelişi söyledim ben. Kaşınma istersen Selim'cim. Tam sular durulmak üzereyken fırtınaya yelken açma.
Ya tamam tamam, sana da iki laf söylemeye gelmiyor. Kızın nişanlısını buldum, onunla konuşmaya gidiyorum.
E peki şimdi sen gerçekten bu kızla evlenmek istiyor musun?
Şaka mı yapıyorsun ya?
Ben ciddiyim de sen ciddi misin onu anlamadım.
Şimdi bak, ben ne kadar ciddi olduğumu açıklamak için sana küçük bir demonstrasyon yapayım burada. Şimdi diyelim ki benim karşıma bir cin çıktı, tamam mı? Hop çıktı. Dedi ki Selim, iki seçeneğim var. Bir, Ayça İzmir'e gidecek. İki, Zeynep'le evleneceğim. Zeynep'i seçerdim.
Bir gün senin karşına bir cin çıkacak. Bir çarpacak, bir de yer çarpacak.
<laughs> Allah Allah ya, ne var kızım, sen istedin söyledik biz de. Gelme üstüme.
O zaman maçoluktan vazgeçeceksin. Hani ondan hoşlanan kızlar da var da Zeynep onlardan biri değil.
Ya şurada bir divan olsa şöyle. Ben bir yaslansam, çocukluğumu anlatsam değil mi? Başladın gene bak. 2-3 gün oldu daha geleli. Öyle her şeyi biliyormuşsun, her şeyi çözmüşsün gibi davranma. Delirteceksin adamı ya.
İyi, delir. Kızı kaybedince nasıl deliriyorsun görürüm ben.